Öncelikle selamünaleyküm. Aleykümselam. Bugün 26 Eylül Pazar 2021. İlk önce biraz kendimden bahsedeyim. Bu hafta yine çok berbat geçen haftalardan bir tanesi. Yine her zamanki olduğu gibi. Hiçbir haftamı zaten iyi geçmiyor. Hiçbir gün daha iyi geçmedi. Halen daha şu an yazık ki de çalışıyorum. İşkur üzerinden hala deneme süreci bitmedi. Mecburen çalışmaya devam ediyorum. İnsanlara artık pek fazla takmayacağım. Takmayacağım derken aslında her insanı kendine göre değerlendirmek lazım. Yani bir insan hata yaptı diye diğerlerinde hata yapacak veya hata yaptı diye yargılamamak lazım. Her insana ayrı davranmak gerekiyor. Artık bu düşünceye büründürdüler. Diğer hususlara gelirsek artık pek fazla hayatta neşem kalmadı. Pek fazla güveneceğim insan kalmadı. Bu hayatta güveneceğim son 3-4 kişi var. Onlardan gerisi de boş. İleride eşime seslenecek olursam inşallah fabrika ortamında benim karşıma çıkmazsın. Normal dışarıda tanıdığım bildiğim insanların önerisiyle seninle beraber tanışırız. Ve bu şeyleri, bu durumları ilerletiriz. İleride çocuklarımız olursa eğer onlar da aynı şekilde davranırız. İleride çocuklarıma söyleyecek olduğum şeyler: fabrika ortamlarına pek fazla girmeyin. Gerek yok. Artık gerek yok yani. Kendi işinizi kuracaksanız kurun. Veya böyle ufak dükkanlarda çalışın diyeceğim. Ama dükkanlarda artık pek fazla bir iş yok. Yani adam bugün çağırır, yarın yine çağırmaz. Yine fabrika ortamına benziyor. Artık ne diyeceğimi ben de pek fazla bilemiyorum. Bu dünyada çeşit çeşit insan var. Bugün sana iyilik yapan yarın kötülük yapabiliyor. Bugün kötülük yapan yarın senin yanında olabiliyor. İnsanlara pek fazla bir güvenemiyorsun. Bir güven duygusu besleyemiyorsun. Bugün sırtını çevirdiğin adam yarın gelip senin arkandan iş çevirebiliyor. Adama güveniyorum diyorsun. Bu beni satmaz etmez diyorsun ama Öyle bir an geliyor ki, öyle bir satıyor, öyle bir satıyor ki artık nasıl sattığını hayal bile edemiyorsun yani. Aslında bu videoda pek fazla diyeceğim bir şey yok. Güvenebileceğim sadece son 3-4 kişi kaldı. Ailem dışında tabii. O 3-4 kişiden de zaten pek fazla bir şey beklemiyorum yani. Pek fazla bir şey beklemediğim gibi de pek fazla bir şey alabileceğimi de sanmıyorum. Yani arkamı dönebileceğimi de zannetmiyorum. Ben bugün onlara arkamı dönsem yarın onlar da bana vurur mu acaba diye düşünüyorum. O düşünceyi zaten mecburiyetten itiyorlar. Bunu bile beklemiyorsunuz yani. Yani aslında pek fazla diyecek bir şeyim yok. İnsanlara pek güvenim yok. Hayatta bir beklentim yok. Yani yaparsam kendime yapacağım. Yapmasam da kendime yapacağım. Yaptığım veya yapmadığım şeylerin faturasını zaten kendim ödeyeceğim. O yüzden ben aklımda olan şeyleri yapmaya devam edeceğim. Kim ne derse desin pek umurumda olmayacak. Zaten bu zamana kadar pek fazla olmadı da. Yani bu zamandan sonra da pek fazla sallamam yani. Heder geçerim. Ben kendi işime bakarım. Kendi aklıma yatanı yaparım. İleride tabii bu düşüncelerim değişir mi onu da bilmem ama şu anda yani bu videoda söylediklerim hakkında düşündüklerim bunlar. Eğer bir başkası gelir de benim bu düşüncelerimi, bu fikirlerimi değiştirirse eğer, ki büyük ihtimal değişeceğini pek zannetmiyorum ama büyük de konuşmamak lazım. Düşüncelerim değişirse ben kendim de değişmişimdir. Büyük ihtimal sevdiğim insan değiştirmiştir. Sevdiğim kişi hayatım, yani hayatıma giren eşim değiştirmiştir. Pek diyecek bir şeyim yok aslında. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.